Amerika'da işverenlerin en çok kullandığı sistemlerden biri E-Verify. Bu sistem çalışanların yasal olarak çalışmaya yetkili olup olmadığını kontrol etmek için geliştirildi. Hükümetin resmi internet sitesinde hala hızlı ve doğru çalıştığı söyleniyor. Ancak burada dikkat çekici bir çelişki var. Trump yönetimi E-Verify'ın onay verdiği bir çalışanın aslında Amerika'da kaçak olduğunu ortaya çıkarınca sisteme güvenerek hareket etmek sorumsuzluktur açıklaması yaptı. Yani hükümet bir yandan işverenlere bu sistemi kullanın derken diğer yandan sadece buna güvenmeyin, kendi araştırmanızı yapın mesajı verdi. Bu durum hem işverenler hem de çalışanlar için ciddi bir belirsizlik yaratıyor. Çünkü E-Verify her zaman doğru sonuç vermiyor. Sahte ya da başkasına ait belgelerle sistem kolayca yanıltılabiliyor. Öte yandan hatalı sonuçlar yüzünden binlerce yasal çalışan işini kaybetmiş durumda. İşverenler içinse ikilem sürüyor. Fazla kontrol ayrımcılıkla suçlanma riskini getiriyor. Az kontrol ise ciddi yaptırımlara yol açabiliyor. Bu nedenle yalnızca E-Verify sonucuna güvenerek hareket etmek riskli olabilir. İşverenlerin doğru şekilde yönlendirilmesi, çalışanların da haklarını kaybetmemesi için uzman desteği büyük önem taşıyor. Amerika'da iş ve göçmenlik süreçlerinizde doğru adım atmak istiyorsanız Alo'nun uzman ekibi her zaman yanınızda. Bize ulaşın, haklarınızı riske atmayın.